Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Car for Sale'de başladık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Abi görmüş olduğunuz gibi en son 200 binimiz varmış. Şimdi bir mahalleye gidelim, mahalleden bir ofis yapalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar yeni hedefimiz 500 abone. 500 abone olmamız için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın derken. Bu ne yapıyor dayı burada? 250 bin diyor. Aa doğru lan. Bu yine burada. Ben oyunu... Dur bir. 900 vereyim ya. Ne diyorsun? Ha, siktir o zaman. Ben buradan geçen araba almıştım acaba. Bu o yer mi? He lan, ben sevlemeyi unutmuşum herhalde diyeceğim. Yo. Yok lan dayı, bu o yer değil. Bu araba arka mahallede olması lazımdı o zaman. Bir arka mahallede bir bakalım. Şuradan çöpten üst yere çıkıyordum ben. O çöpü kaldırmışlar mı ya? Bu arada arkadaşlar oyuna yeni güncelleme gelmiş. Oyuna yeni yeni araba getirmişler. Onlar da bakarız gelmişse. Görürsem tanırım. Bak fiyatı yeni getirmişler mesela. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum yani. 19.000'e fiyat yok ya, sudan ucuz. Geçelim bakalım bir de buraya. Bunu da geç. Ya mahallede artık güzel araba kalmadı. Bak şu sondaki Audi mesela, yani onu alabilirim. Artık gördüğüm gibi tanıyorum. Oğlum ne yapmışsın arabaya? Yok ya, araba sadece pis. Tipe baksana şunun. <clears throat> 42.000 diyor. 40.000 hayırlı olsun. 40.000 hayırlı olsun. Eyvallah. Şimdi bunu bir temizleyelim. Baksana anasını bellemiş arabanın. Sonra bir dükkan çekelim hemen. Oo cillop. Var mı daha pislik? Tamam baba bas. Dur oyunun sesini biraz açayım. Ama oyunun sesini açamıyorum. Heh. Neredeydi o? Ses. Şunu biraz daha aç. Tamam. Dur. Arabanın içine nerede? Oğlum 2 gün oyuna girmedik, oyunu unuttum. Oh damn bro. Bak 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 bak. Oo güzel yanlıyor la. Ne yapsam ben, şahsi arabam bunu mu yapsam ya? Vallahi şahsi arabam bu bundan sonra benim. Ben şey yapmayacağım, değiştirmeyeceğim. Bu benim bundan sonra şahsi arabam. Bulamıyorum kendime güzel araba. Ben de bunu yaparım.
Eğer daha güzelini bulursam bunu satarım. Ama şu anlık şahsi arabam bu. Yani satmayı düşünmüyorum şu anlık. Güzel de sürüyorum he. Bak bak. Magandayız amına koyayım. Al şu virajı. Helal olsun. Arabanın benzini biraz bitmiş la. Şöyle bir çekelim arabayı. Oy. Senin gibi arabanın canını yiyeyim la. Tamam, o benim bundan sonra şahsi arabam. Abi diğer bölümde de belki şu ofisi değiştiririm. Yeni bir ofis yaparız. 160K'mız var şu an. 40K arabaya verdik. Arabayı bir modifiye falan hallederiz onları şimdi. Onlara şimdilik gerek yok. Hop şunları şöyle atayım. Saat 3 olmuş. Aç baba dükkanı. Ben bir yatıp geleyim bence. Bir yatalım gelelim çünkü her yer kapalı şu anda. Yeni araba için değiştirelim ya bir etrafı. <clears throat> Dükkanım benim buradan görünüyor muydu? Sanırım evet. Abi güne 40.000 eksiyle başladık. Hiç sıkıntı yok. Bugün açık arttırma açık. Bugün Luxury açık diyor. Luxury, Allah Allah. Luxury açık diyor ya bugün. Palmiye ağacı vardı. Adada o büyük ihtimalle. Şimdi bir adaya gidelim. Arabam var zaten şimdi. Dayı sen işe mi alsam artık? Bu ne amına koyayım? Şu çöplere bak ya. Zengin bebesiyiz abi artık. At dayı. Gel şimdi bir adaya gidelim. Bas bakalım. Paranın anası ağladı. Satsak mı lan biz bu arabayı? Çamurluğa ne oldu ya? Dur oğlum arabaya binsene ya. Neyse çamurlu sonra bakarız, bir limana gidelim. Ay limanı sikeyim. Şehre gidelim, şehre. Aa yeni arabam güzel de ilk kazamızı oy yaptık işte. Bak şimdi dönüşe bak. Ha yarraydık. Tamam. Kısaltmalarda kullanalım da fazla benzin yemeyek. Bak yine orada bir arabaya giriyordum. Ananı hiç yavaş çarptım lan bunu o kadar da.
Param yetmez. Buna da param yetmez. Buna hiç param yetmez. Ananı lanet olsun la. Valla. Neyse şehri bir turlayalım. Bakalım güzel bir araba gelmiş mi? Şimdi abi bizim arabayı buraya böyle koyuyorum. Araba alırsam bunu buradan alırım. Şu sağdaki ne? MK4 mü? MK3 müydü? 4 müydü bu? Yok lan, bu yeni gelen araba değil mi ya? Geç abi, bu yeni gelen arabalardan herhalde. Ya da ben yanlış hatırlıyorum. Geç bunu da geç. Abi bir tane Vosvos var, kurbağa. Sağdaki Range Rover'sa şahsi arabam yaparım bak. Ben şimdiden dedim. Range Rover hayranıyım. Geç buraya geç. Oğlum bu nasıl Range Rover? Mange Mov yazıyor. Bu ne amına? 135 bin diyor. Alalım bunu biz 130'a. Alırsam şahsi arabam yapmam şu anlık. Ve hiç hasarı var mı diye bakmadım. Neyse iki de bakmamışım. Hasarı yok Allah'tan. Güzel araba aldık. Bunu satarım ben güzel bir fiyata. Oo, oy, drift kiti varmış. Tamam da oo. Güzel lan araba. Bir tane alabilirim bundan. Biraz daha zengin olursam ama. Fazla dönmüyor mu? Yok, dönüyor. Göt atıyor biraz. Ben ananı sikerim. Ben bir şey demiyorum oğlum. Ben bir şey demiyorum bak. Bizim ustacılar neredeydi? Arkadaydı değil mi? Anasını Oo, şuraya koymamışlar ya. Abi araba duman atıyor ya. Dayı ben bunu sevmedim ya. Satalım bunu direkt. Hemen. Kazamızı yaptık ya. 10 günde 2 tane kaza yaptık. Paranın amına koyduk zaten hemen. Dayı sana ne olmuş ya böyle? Yanmışsın amına. Oğlum parmaklara bak lan. Özürlü gibi. <laughs> O ustam eyvallah. Usta senin de tipin kaymış. Yağlanmışsınız ya. Gidelim satalım bunu. Oy. Yarışıyor onlar. Hiç sevmiyorum ibneleri.
Bizim arabayı oradan alırım bir gün. Bir gün. Ne zaman alırım bilmiyorum. Hatta şimdi alıp gelip onu da satasım geldi. Onunla kaza yaptım ya. Vallahi onu da satasım geldi. Şu dükkanı bir açayım. Web sayfası. Hop. 130 almışsak 175 hayırlı uğurlu olsun. 175'e satarım ben bu arabayı. Eğer drift kiti varsa. Çöpleri de temizledik. Saat 4'te şey varmış. Gitmeyeceğim. Para yok. Bir müşteriyi kaçırdın, ofis aç diyor. Ne için? Ofis kapalı mıymış? Vay amına koyayım, müşteri gitmiş. Tamam açtım. Ben mahalleden arabayı alayım geleyim. Audi'yi de satacağım ya ben. Ya şu anlık satmayacağım. Şu anlık şahsi arabam. Bir tamire götüreyim ama. Baksana arabaya ne olmuş. Kendimi görmüyorum. Heh. Bir gidelim ya. Hızlı hızlı bunu da tamir yapalım. Oh mis. Yarra yedik. Aa vallahi yarra yedik. Aa ananı sikim, yine sağ ön çamurluk. Usta bu sefer sana yaptıracağım. Diğer usta çok yavaş yapıyor. 75 oğlum, sabaha kadar çarpak lan o zaman. Bu fiyatlar ne lan böyle? İyi güzel ya. İndir usta hızlı. Müşteri gelmedi. Müşteri gelir şimdi bir 5 dakika. Hadi ustam. Heh. Kafaya bak amına. Hı hı. Dayı şimdi şuradan bir çıkalım. Hop şöyle bir manevra anlayın amı. Allah. Kornası güzelmiş. Tamam, bokunu da çıkartmayalım. Şimdi benim arabayı şöyle bir koyayım. Ya baba güzel ya. Bebek gibi. Baba bu satılmadı mı ya? Lan şerefsiz müşterileri sen mi kaçırıyorsun? Al lan. Git biraz yemek ye. Aman koyduğum. De rengi çok kötü. Hatta bunun biraz fotoğraflarını çekeyim. Ulan temizlik bezini elime aldım. Nerede? Kamera. Tamam. Yeter, bir tane çok bile.
Web sayfası. Hop. Fotoğraflara gel koy. Tamam. Şimdi buraya var ya 20-30 tane müşteri gelir. Gelmedi. Yarım saattir bekliyorum. Şu arabayı modifiye yapacağım ya. Hiç umurumda değiller, dur. Bin artık. Tamam. Bir rengini değiştirmek istiyorum. Şuradan bir rengini değiştireyim. Müşteri gelirse sikimde değil. Abi dur. Ay değdirdik değdirdik. Vallahi değdi. Az daha giriyorduk. Şimdi hocam bunu siyah gider buna. Ben onun için siyah yapayım. Hop. Yok. Mevcut renk istemiyorum ya. Boya. Metalik daha çok olsun. Yap amına koyayım. Tamam. Gece gece bak güzel oldu arabam. Şu araba şurada kalsın, bir uyuyayım. Uyuyalım hocam. Şimdi karavana gidelim. Bugün zararla başladık. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Diğer bölümde çıkartırız biz bunun acısını. Ya 130 bin para mı ya? Hop. Ofiste kirli diyor. Ofisi de temizleriz. Rahat ol. Bu bölümde sadece arabamla ilgileneceğim. Yani 20 dakika bekledim. Gelmedi müşteri. Şu an gelsin satayım. Gelmedi, umurumda değil. Araba güzel oldu. Şimdi modifiyeci neredeydi hocam? Modifiye buradaymış. Tamam, burayı biliyorum. Sen ananı sikerim bak. Piç arabama vurdu. Namussuz herifler ya. Kısaltmayı kullanalım hocam. Oğlum benim karavan buradaymış lan. Ya sikerim müşteriyi. Beklesin amına koyayım sabaha kadar. Yavaş, tamam, sakin ol. Canavar canavar. Şimdi ben neredeyim? Kendimi görmüyorum. Ben buradayım bak, buradan hop şuraya doğru. Mahalleye doğru gitmem lazım. Yok lan, mahalle değil. Buraya doğru. Aynen. Biraz daha. Tamam böyle. Şu önümdeki mekan ama dur. Sağ ön çamurluk yine gitmesin yani. Tamam, modifiyeci burada. Geldim. Arabayı bir güzel yapalım şimdi.
Reis selamun aleyküm. Buraya ilk bölümde gelmiştim zaten. Şimdi ışıktan başlayalım. Far. Abi kırmızı olsun. Yok kırmızı kırmızı. Tamam, farı geç. Tekerlek. Şimdi en pahalısı varmış. Disk. Bizim disk güzel aslında. Bir janta bakalım. Ben jantımı da beğeniyorum ama güzel yok ya. Oo, bu güzelmiş. Ya da yok ya. Tekerlek lazım bana he. 12.000 diyor. Anayına mı? Şöyle kırmızı bir şey yok mu? Dayı yakışmaz. Bir düşündüm de yakışmaz ya. Şimdi çık bakalım. Hop gel buraya. Plaka. Plakaya bak, veririm 12.000. O sıkıntı değil. Rus diyor. Bu diyor. İtalyan olabilir amına koyayım. Aha, Türk var. Türkiye yapak. Şöyle. Hop mis. Aynalara gel. Oo, aynalara bak. En pahalısından istiyorum. Yap. Direksiyon. Bunun da en pahalısından. Da yok, bu gitmez. Öy. Bu güzelmiş. Bu da güzel. Allah Allah. Ben bunu yapacağım. Hoşuma gitti, daha çok gitti. Abi camı siyah yapalım. Yok lan. Simsiyah. Önümü görmeyeyim yani. Egzoz. Yıldız. Oo, kalp var lan. Bu benim daha çok hoşuma gidiyor ya. Yap bunu. Spoiler takalım mı? Spoiler'a gerek yok ya. Kaba duruyor. Tamam, bunları yaptık. Çık şimdi buradan. Araba ayarları diyor. Hiç girme. Kitlere gel. Turbo ekle. Nos al. Drift kiti yapıştır. Yarış kiti. Yarış kiti olsun ya. Hızlı gidelim. Hızlı gidelim. Eyvallah ustacım. Seviyorum seni. Arkadaşlar arabanın son hali. Felaket. Oy. Bak şimdi ofise bir gideyim. Bak bak bak. Ananız. Çok iyi.
Oy. Oğlum bu arabaya ne oldu benim? Otobana çıkartın lan beni. Çıkartın beni, otobana çıkartın beni. Çıkar şimdi ha. Oy. Tamam sakin. Tamam. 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 Allah ne sikeyim, çok iyi. Oğlum felaket lan. Bak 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 nasıl gidiyor bak. Delirdi amına koyayım, delirdi. Tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Oğlum seni satmayacağım dayı var ya. Zevkine bile kullanırım ben bu arabayı. Gelin şimdi. Bu böyle beklersiniz. Şerefsizler. 49.000 diyor, geç. En pahalı verene veriyorum arabayı. Senden 150 bekliyorum. Hayır. Tamam sen bir dur. 160'a satabilirim. 170'ti zaten. 165'e de satabilirim. Oğlum ne oluyor? 170 ver alın. Aynen. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi siktirin gidin şimdi buradan. Baba 188.000. Arabanın parasını neredeyse çıkarttık. Dayı araba felaket. Bak bir hız yapalım. Bir hız yapalım bak. Oy. Su tutu yapıyor, su tutu. Lan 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 avradını ne güzel sürüyorum ben de. Tamam yeter. Yeter, çok yaptım. Şimdi babuş eve gidelim. Bir eve gidelim. Neredeydi bizim ev? Bizim bir fakirhaneliğe şöyle bir uç bakayım. Ama o kadar da değil, o kadar da değil. Bu araba bana hayırsız geldi dayı. Ananı sikeyim. İbine. Dur. Buraya çarptım. Tamam bunu hallederiz. Baba 70 dolar falan. Şimdi şu arabayı şöyle güzelce çek. Atlatsana, atlat atlat. Tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümünden sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi yeni arabam Audi. Baba felaket bir modifiye yaptık. 4. 5. bölümü istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.